iki yüz kırk üçüncü sorumuz e, diyor ki bize e, caddenin her iki tarafına e, aydınlatma direkleri dikilecektir diyor. Burada yirmi bir bölü iki metre aralıklarla, burada kırk bölü üç metre aralıklarla caddenin uzunluğu bin altı yüz seksen. Ne yapacağız? Kaç tane aralık var onu bulacağız değil mi? bin altı yüz sekseni e, yirmi bir bölü ikiye bölmeliyiz. Yani bin altı yüz seksen e, çarpı ne olacak? iki bölü yirmi bir olacak değil mi burada? Şimdi e, bin altı yüz sekseni e, yirmi bire böldüğümüzde, yirmi bire böldüğümüzde seksen yapar. Çarpı ikimiz de var yüz altmış. Şimdi bakın arkadaşlar burada yüz altmış tane aralık var. Ama şöyle düşünün. E, örneğin bakın iki aralık varken kaç tane direk var? üç tane var. üç aralık olunca kaç tane direk oluyor? dört tane oluyor. Yani bir fazlası kadar oluyor. Dolayısıyla burada yüz altmış bir tane e, aydınlatma direği dikilmiştir. Burada ise bin altı yüz sekseni e, kırk bölü üçe böldüğümüzde kaç tane aralık var onu bulacağız. bin altı yüz seksen e, çarpı ikinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Buradan da e, kırk, kırk ikiyi üç ile de çarptığımızda kırk ikiyi üç ile çarptığımızda yüz yirmi altı. E, bir fazlası olacak. yüz yirmi yedi tane de burada var. Daha sonra yüz altmış bir ile yüz yirmi yediyi de topladığımızda e, buradan ne yapıyor? iki yüz seksen sekiz tane aydınlatma direği vardır diyoruz. Doğru yanıtımız buradan B seçeneğidir.